Selamünaleyküm. Ağacan 7 yıl önce Bandırma cezaevindeyken yazdığı ve dönemin Selam Gazetesi'nde yayınlanan Kudüs ağıtını sizinle paylaşmak istiyorum. Kudüs, ey Kudüs, şehadet eder Kur'an, mübarek bir beldesin sen. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'ma kutsal bir vatansın sen. Tanıksın sen İsra'ya, canım Muhammed'e duraksın sen. Sensin peygamberler şehri, miraca basamaksın sen. Senin bağrında yatar enbiya ve murselin, meleklere şahit, nübüvvete kardeşsin sen. 1,5 milyar Müslüman okur iken Kur'an'ı, acep bilmez mi Allah'ın övdüğü bir şehri Kur'an'sın sen. Acizim kadrini dile getirmeye, Rabbimin emaneti peygamberden yadigarsın sen. Mescid-i Aksa ağlar durur kalbinde, hani ümmet, hani ümmet nerede? Kavruldu yüreklerimiz senin esaretine, feryadınla arşı sarsansın sen. Esir kaldım, kana bulandım, sahipsiz bir evlat gibi, hem öksüz hem de yetim, özgürlüğe susamış garip bir vatansın sen. Nice başlar verildi senin uğruna, şehitler sunuldu Aksa yoluna, prangalar vuruldu yiğitlerin yoluna, yürekleri yakan bir volkansın sen. Selam sana zindandan, selam tüm Anadolu'dan, gönüllerimizin aşkı bitmeyen bir sevdasın sen. İzzettin Alkassam, Abdülkadir El-Hüseyni, Abdülkerim Ubeyd, Şeyh Ahmet Yasin, Abdülaziz Rantisi, Mustafa Dilali ve Yahya Ayaş. Ağlama ey Kudüs'üm ağlama, ahdimiz var sürecektir bu savaş. Bak geliyor dostların, hayberlere az kaldı. Alkanlarla yazılan bir destansın sen. Andolsun asra, özgürlük ve kurtuluş asrına. Andolsun fecre, İslam cephelerinin kanlı şafağına. Ve andolsun şehit kanlarının her bir damlasına. Mahzun olma Kudüs'üm, hüzünlenme sen asla. Kadın erkek, genç ihtiyar, cihat cihat, halka halka, kıracağız bir bir esaret zincirlerini. Yüksel ey Kudüs'üm yüksel, elimizde dalgalanan bir bayraksın sen. Düşmanın tüm okları yağsa da üstümüze, zehir dolu kurşunları saplansa da göğsümüze, savcılar mahkemeler çıksa da önümüze, mahvet olsa da elimiz, kelepçeler vurulsa da bileklerimize. Terk etmeyecek seni hiçbir zaman, Müslümanların onuru bir namusu ekbersin sen. Ey mazlum Kudüs, unutmayın hiçbir acını. Taş atarken gasp düşmana, yanı başında kana bulanan küçücük kardeşimi. Oğlunu kurban verip senin uğruna, gözyaşına boğulan anam ve bacımı. Dilve yükseliyor dillerimizden Allahu Ekber sesi, bir daha ezemez seni Siyonist'in çizmesi. Açtık göğsümüzü, saplansın kurşunlar, yüreklerden dinmeyen bir feryatsın sen. Emperyalist Amerika şeytanca oyunlar oynasa da, kahpe eller arkadan sana hançer saplasa da, ihanetin adı barış diye sunulsa da, antlaşmalar imzalanıp ordular tatbikat yapsa da, mazlum olma Kudüs'üm, sakın ağlama, satamaz kimse seni biz yok olmadıkça, canımızdan daha aziz, mukaddes bir diyarsın sen.
Kemteristler Oslo'ları doğurdu. Çakallar sırtlanlar Washington'da buluştu. Hain Arafatlar Siyonist'le dost oldu. Suudi ve hepsizleri kovmuştu Sultan Hamid. Ama bu ülkede İsrail'e üs oldu. El ele verdiler gasıpları kollamak için. Sana dost olanların adı terörist konuldu. Varsın terörist sensin hepimize. Bekle bizi Kudüs'ün bekle. Selahaddinler geliyor. Abbas'sız ya hep kalmayacaksın sen. Ey kardeşim, gün Kudüs günüdür. Kudüs için kıyam ve feryat günüdür. Ümmetin kurtuluşu Kudüs'ten geçer. Bugün İslam'ın diriliş günüdür. Ahdimizi tazeleyelim bir kez daha. Gün Kudüs'te misak günüdür. Kahrolasın sen ey Yahudi, İslam'ın azgın düşmanısın sen. Bilmez miyim hıncınlarda yüzü Kur'an'a, Müslüman kanına susamışsın sen. Hepimiz bir Abbas'ız, hepimiz bir Şikaki. Sonun gelmiştir artık, bunu bilesin sen. Çekiyor kılıçları kınından, Kudüs ordusu az kaldı. Hayberlerle Zülfikar'ın karşısında yıkılacaksın sen. Sanma ki kurtarır seni büyük şeytan Amerika. Vaden doldu, Allah'ın gazabına uğrayacaksın sen. Firavunlar birleşip Hamanlar çevikleşse de, çevikler birleşip seni himaye etse de, yakındır hainlerle birlikte tarihin çöplüğüne atılacaksın sen. Müslümandır adımız, hakkı savunmaktır şiarımız. Meydan meydan, alan alan zafere dek sürecektir kıyamımız. Yükseltiriz feryadımızı Hüseyince ve Zeynepçe, Kerbela bölünse mekanımız. Korkmayız tağuttan, şiarımız direniş, şehadet iftarımız. Baş koyduk bu yola, dönmeyiz asla. Varacağız elbet, Kudüs'tür son durağımız. Nasrun minallahi fethun garib.
Ahmet kardeşimize çok çok teşekkür ederiz bu şiirden dolayı. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, televizyon gösterisi yapacağız. Sayın şairimizi çağırması, yazarımızı çağırmadan önce. Ve aramızda 10. Bölge Başkanımız Sayın Osman Bağış var. Hoş geldin Sayın Başkanım.